Ufuk çizgisini görüyor musun?
Evet.
Bana sonsuzluğu anımsatıyor. Sanki böyle deniz sonsuza kadar gidecekmiş gibi.
Bizim aşkımız gibi. Sonsuza kadar.
Seni sonsuza dek seveceğim Osman.
Ben de yani.
Her şey o kadar güzel ki. Yanımda sen, karşımda şu güzel manzara, kuşlar, bulutlar, deniz. Her şey çok güzel.
Senin yanındayken her yer, her şey çok güzel be yarim. Yani seninleyken şu dünyanın bütün rezillikleri uçup gidiyor ha.
Keşke biz de öyle uçup gitsek. Bütün dertleri, sıkıntıları arkamızda bıraksak.
Keşke.
Hani böyle filmlerde falan zaman duruyor ya. Tam şu an keşke zaman dursa. Seninle sonsuza kadar böyle kalsak.
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar.
Gel oğlum, hoş geldin. Geç otur şöyle.
Hoş bulduk, hoş bulduk Mahmut amca. Sağ ol. Heyecan var mı?
Var tabii biraz oğlum. Oğlum otursana.
Yok, hiç oturmayayım. Annemler, babamlar hep salondalar zaten. Ömer de kapıda bekliyor. Ben sizi de alayım, hep beraber gidelim diye buradayım.
İyi, olur, olur. Yaren, bak kızım Hayati geldi.
Yaren. Ben bir bakayım şuna. O da sabahtan beri hazırlanamadı biliyor musun? He, heyecanlı o da işte.
Kadınlar işte. Hep böyledirler. Süslenmeleri hiç bitmez.
Yaren kızım bak Yaren. Yaren. Yaren.
Burada da yok.
Yok.
Nasıl yok?
Ne bileyim oğlum yok işte etrafa baktık. Lan yoksa bu...
Yoksa ne? Yoksa ne?
Yoksa kaçtı mı lan bu?
Ne kaçması Mahmut amca? Ne kaçması? Nasıl kaçar ya?
Yaren!
Gel baba.
Hayırdır komiserim?
Osman evde mi kızım?
Yok. Yani evde değil. Ne oldu ki?
Neredeyse çıksın ortaya söyle.
Kesin o kaçırdı Yaren'i ya.
Tamam durun.
Ne oluyor?
Ya ne kaçırması, ne diyorsunuz?
Yaren yok ortada.
Nasıl yok?
Ya bırak bir de bilmiyormuş gibi yapma. İşbirlikçisi bu komiserim ya. Buradadırlar kesin. Nerede o?
Geç şöyle.
Ne oluyor ya?
Geri dur sen. Vallahi bizim hiçbir şeyden haberimiz yok komiserim. Buyurun gelin. Bakın isterseniz inanmıyorsanız.
Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Bilmiyoruz. Dışarı çıkıp şöyle bir dolanacağım demişti. Sonra da işe gidecekti.
İş yeri nerede?
İş yerini ben biliyorum komiserim.
Yürüyün o zaman.
Hayati! Ne oluyor ya? Mahmut! Vukuat mı var yine? Kral ya.
Gir.
Allah vere de bir şey olmasın kimseye.
Anne bu Yaren kendine bir şey yapmış olmasın?
Anne, bu hayatı dayımın işlerini nereden biliyor?
Ne bileyim gitmiştir herhalde hıyar bir zaman.
Dayımın olduğunu bile bile niye gitsin ki?
Anam! O fotoğraflar. Vay adi. Memo doğru. Benim paltomu getir oğlum. Koş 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 fırla.
Ne oluyor Melek? Nereye?
Anne ben bir bakacağım.
Nereye gidiyorsun kızım? Nereye gidiyorsun? Melek!
Ya bir bakacağım.
Allah Allah!
Hah. Ay selamünaleyküm. Sen bizim Osman'ın çalıştığı yeri biliyor muydun?
Biliyorum Melek.
Beni hemen atıversene oraya.
Ne oldu kızım?
Anlatırım yolda hadi. Gel.
Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin, sevdiceğim yavrucağım. Olmuyor Salih ya. Mi'den alalım mi. Son, 2, 3, 4. Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Beyoğlu'nda gezersin. Hadi be ablam ya. Yok, açmıyor, açmıyor.
Bir delilik yapmış olmasın?
Ya hoca efendi Osman bu yapmaz diyebilir misin?
Keşke diyebilsem be Melek. Keşke.
Çaldırsana şu benim telefonu. Oğlum giderken benim telefonu almış hadi.
Alo, memur bey. Bir ihbarım olacak. Bir kız çatıya çıktı. Atlayacak sanırım.
Amirim hayırdır? Bir emriniz varsa?
Sevdiceğim yavrucağım, niçin niçin beni üzersin?
Komiserim.
Nerede lan Yaren?
Ne diyorsun lan sen? Ne oldu Yaren'e komiserim?
Seninle olduğunu düşündük.
Benimle değil. Ne yaptınız lan kıza?
Dur Osman, oğlum dur.
Bak Osman, Yaren kaçtı. Şayet kızımı saklıyorsan bir yerlerde.
Mahmut yeter. Yaren bende yok. Anladın mı? Ben de bende yokum.
Boşuna burada vakit kaybediyoruz.
O kızın başına bir şey gelirse.
Osman, olay çıkartmanın zamanı değil. Yaren aramaya gidiyoruz.
Hayati. Yaren'in başına bir şey gelirse git sık lan kendi kafana. Benim sıkmamı bekleme, kendin sık. Anladın mı?
23 16 23 40.
23.40 dinlemede.
Bölge kodu 376. İntihar teşebbüsü. Şahıs 25 yaşlarında kadın. 1.70 boylarında sarışın. Binanın çatısında.
Komiser, aha Yaren bu.
Anlaşıldı. 23.16 intikal ediyoruz. Hadi takip edin.
Tamam aslanım, tamam, bir sakin.
Nasıl sakin olayım abla ya? Nerede bu kız ya?
Ne bileyim ben. Bildiğiniz bir yer var mı? İkinizin bildiği, gidip sığınabileceği.
Var. Milyonlarca var. Ben gidiyorum ya.
Dikkatli ol.
Osman!
Abla.
Ya polisler geldi Yaren.
Biliyorum biliyorum. Buraya da geldiler.
Kaç kere aradım ben seni Osman. Niye açmıyorsun telefonunu? O zaman niye taşıyorsun?
Tamam sonra fırçalarsın ya. Benim şimdi Yaren'i bulmam lazım ya. Hadi.
Ama nereye gidiyorsun Osman? Söyle bize de.
Atla Melek atla. Yalnız bırakılmaz bu deli oğlan.